Bu arada karşıdan çok güçlü bir ışık vuruyor. Hani video karanlık olmasın diye. Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugünkü dersimizde kesirlerde bölme işlemi ile ilgili çözümlü örnekler yapacağız. Bu konunun konu anlatımını izlemediyseniz aşağıdaki açıklama kısmına linkini ekledim. Oradan ulaşarak izleyebilirsiniz. Hatta şu an sağ üst köşede çıkacak. Oradan da izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve arkadaşlarınızla kanalımızla tanıştırmanızı istiyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi kalem kağıt olmadan derslerimize başlamıyoruz. Herkes hazırsa dersimiz başlıyor. Uygulamamızı biliyorsunuz. 5 saniye ara veriyorum. Bu arada videoyu durdurup cevabı buluyorsunuz. Sonra çözüm benden kontrol ediyorsunuz ve video sonunda da kaç puan aldığınızı yorum kısmına yazıyorsunuz arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım. Buyurun. Bu soruda bölme işleminin kuralını bir daha hatırlatacağım arkadaşlar. Kuralımız basitti. Birinci kesri aynen yaz, ikinci kesri ters çevir, çarpma işlemi yap. Hemen uygulayalım. 5 bölü 6 çarpı ikinciyi ters çevir 3 bölü 2 oldu. Çarpma işlemi yapacağız. Çarpmayı hatırlıyorsunuz. Çarparken sadeleştirme yapıyor. Yukarıdan bir sayı ile aşağıdan bir sayıyı sadeleştiriyorduk. Bakalım yukarıda 5 var. Aşağıda sadeleşecek bir sayı yok. 3 var. Aşağıda 6 var. 3 ile 6 sadeleşir. Her ikisi de 3'e bölünür. 3'e bölersem 1 olur. 6'yı 3'e bölersem 2 olur. Başka sadeleşecek sayı kalmadı. Çarpalım. 5 kere 1 5, 2 kere 2 4. 5 bölü 4 C şıkkı doğru cevap arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar, bir doğal sayıyı bir kesre bölme. Yine sorularımız kolaydan zora doğru gidiyor arkadaşlar. Ve karşınıza çıkabilecek bütün soru tarzlarından çözmeye çalışıyorum. 9 bölü 3 bölü 5. Kural değişmiyor. Birinci aynen, ikinci ters. Birinci aynen yazacağım fakat paydası yok. Neydi paydamız? 1'di arkadaşlar. Doğal sayıların paydası 1'di. O zaman kesrimiz ne oluyor? Birinci aynen yazılır. 9 bölü 1 çarpı. İkinciyi ters çevir. 5 bölü 3. Yine sadeleştiriyoruz 9 ve 3'ü. 9'u 3'e böl 3, 3'ü 3'e böl 1 çıktı. Şimdi çarpıyorum. 3 kere 5 15, 1 kere 1 1, 15 bölü 1. 15'i de 1'e bölersek 15 yapar. Cevap D şıkkı. 8 bölü 10 bölü 4 arkadaşlar. Bu sefer kesri doğal sayıya böleceğiz. 8 bölü 10'u aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevireceğim. Fakat bu 4. O zaman paydası 1'dir. 4 bölü 1 ters çevir. 1 bölü 4 yaptı. Çarpmadan önce sadeleştiriyorduk. 8 ve 4 sadeleşir. 8 4'e böl 2. 4'ü 4'e bölersem 1 yapar. Çarpalım. 2 kere 1 2, 10 kere 1 10. 2 bölü 10. Bu bir daha sadeleşebiliyor arkadaşlar. 2 ile sadeleştir. 1 bölü 5. D şıkkı doğru cevabımız.
6'nın içinde kaç tane 3 bölü 5 vardır? Ne yapacağız? Bölme işlemi, yani 6 bölü 3 bölü 5. Az önce çözdüğümüz soru gibi bir soru arkadaşlar. Doğal sayıyı kesire böleceğiz. Birinci aynen yazılır. 6 idi, 6 bölü 1 çarpı ikinci ters çevrilir. 5 bölü 3 olarak yazdık. 6 ile 3'ü sadeleştir. Böldüm 2, böldüm 1. Şimdi çarpıyorum. 2 kere 5 10, 1 kere 1 1. 10 bölü 1 bulduk. O da 10 yapar. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Şimdiki sorumuzda iki tam sayılı kesiri birbirine nasıl böleceğimizi yapacağız. Bunu yaparken tam sayılı kesirlerimizi öncelikle bileşiğe çeviriyoruz. 2 kere 2 4, 1 ekle 5, 5 bölü 2 bölü 3 kere 3 9, 1 ekle 10. 10 bölü 3. Şimdi artık bölmenin kuralını uygulayalım. Birinci aynen yazılır. 5 bölü 2. İkinci ters çevrilir. 10 bölü 3'tü, çevirdim 3 bölü 10. Çarpmadan önce sadeleştiriyorduk. 5 ile 10. 5'i 5'e böl 1. 10'u 5'e böl 2 yapar. Kalanları çarpalım. 1 kere 3 3, 2 kere 2 4. 3 bölü 4 B şıkkı doğru cevabımız. İlk 5 soruyu geride bıraktık arkadaşlar. Umarım hepsini doğru çözmüşsünüzdür. Daha çok video için videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. 6. sorumuzla devam ediyoruz. Bu seferki bölme işlemimizde tam sayılı kesirleri birbirine bölmüyoruz. Ne var? Burada çıkarma ve toplamalı sorular var arkadaşlar. Öncelikle parantez içindeki işlemi yapmam gerekiyor. Bunu şöyle yapabilirsiniz. 2'nin altına 1 yaz, payda eşitle falan. Uzun yöntem bu. Biz bir pratik vermiştik. Ne yapıyorduk? 5 kere 2 10, 10 eksi 2. 10'dan 2 çıkar 8 yapar. 8 bölü 5. Birinci sayımız 8 bölü 5. İkinciye geliyorum. 5 kere 1 5, 1 çıkar 4. İkinci sayımız da 4 bölü 5 yaptı. Artık bölme işlemi yapabilirim. Birinci aynen yaz 8 bölü 5 çarpı ikinciyi ters çevireceğim. 4 bölü 5'i ters çevirirsek 5 bölü 4 olur. Artık sadeleştirme yapacağım. 5'ler birbirini götürüyor. 8'le de 4 sadeleşebiliyor arkadaşlar. 8'i 4'e bölersem 2, 4'ü 4'e bölersem 1 yapar. Kalan sayımız yukarıda 2, aşağıda 1. 2 bölü 1 çıktı. Onun cevabı da D şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıdaki bölme işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? 2 bölü 5 bölü 1 bölü 10. Bakın yine farklı bir soru. Fakat bu sorunun diğer bölmeden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Burada ana kesir çizgisi buluyorsunuz öncelikle. Bakın şuradaki üstteki çizgiyle alttaki çizgiye ayıran, bakın şu çizdiğim, belirttiğim çizgiyi ana kesir çizgisi diyoruz. Üstteki birinci kesrimiz, alttaki ikinci kesrimiz oluyor. Bölmenin kuralını uyguluyorsunuz. Birinci aynen yazılır. 2 bölü 5'i aynen yazıyorum. Çarpı ikinciyi ters çeviriyoruz. 1 bölü 10'du. 10 bölü 1 olarak çevirdik. Şimdi sadeleştireceğim 10 ile 5'i. 5'e böl 2, 5'e böl 1 oldu. Kalanları çarp. 2 kere 2 4, 1 kere 1, 1 yapar. 4 bölü 1 cevabımızı bulduk. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar.
Yine bir bölme işlemi. Yukarıda bir işlem, aşağıda bir işlem. Arada da ana kesir çizgisi var. Ne yapacağız? Önce yukarıdaki işlemi yapacağım, sonucu bulacağım. Sonra da bölme yapacağız. Yukarıdaki işlemi yapalım. Artık onu nasıl çözüyorduk? Pratik yöntemle çözüyorduk. 5 kere 1 5, 1 ekle 6. Yukarısı kaç çıktı? 6 bölü 5. Bu tamam. Birinci aynen yazılır. 6 bölü 5'i aynen yazıyorum. Çarpı ikinciyi ters çevireceğiz. 3 bölü 5'ti. Ters çevir. 5 bölü 3 olarak yaz. Şimdi sadeleştiriyorum. 5'ler gitti. 6 ile 3 de sadeleşiyor. 6'yı 3'e böldüm. 2 oldu. 3'ü 3'e böldüm. 1 oldu. Kalan sayılarımıza bakıyorum. Yukarıda 2 var. Aşağıda sadece 1 kaldı. 2 bölü 1 bulduk. O da 2 yapar. B şıkkı cevabımız. 9. sorumuz bir bölme işlemi problemi arkadaşlar. 12 litrelik zeytinyağının her gün 3 bölü 5 litrelik kısmı kullanılıyor. Buna göre bu zeytinyağı kaç gün sonra biter diyor. 12 litreymiş. 12 litreyi 3 bölü 5 litreye böleceğiz ve kaç gün olduğunu bulacağız arkadaşlar. Bölme işlemi kuralını biliyorsunuz. Birinci aynen yazılıyordu. Burada birincisi 12 arkadaşlar. 12'nin paydası 1 olarak alınıyordu. 12 bölü 1 çarpı. İkinci kesrimiz 3 bölü 5. Ters çevir 5 bölü 3 oldu. Artık sadeleştirme yaparak çarpacağım. 12'yi 3'e böleceğiz. 12'yi 3'e böl 4 yapar. 3'ü 3'e böl 1 yapar. Kalan sayıları çarpıyorum. 4 çarpı 5 20. 1 kere 1 1. 20 bölü 1 yani A şıkkı doğru cevap. 62 metre uzunluğundaki bir ip her birinin uzunluğu 12 tam 2 bölü 5 metre olacak şekilde kaç, kaç parçaya bölünebilir? Yine bir bölme işlemi problemi. 62'yi burada gördüğümüz kesire böleceğiz. Öncelikle buradaki tam sayılı kesri bileşiğe çevirelim arkadaşlar. 5 kere 12 60. 2 ekle 62. 62 bölü 5. 62 metreyi 62 bölü 5 kesrine bölecektik. Burada bölme işlemi yaparken birinci aynen yazılır. 62 bölü 1 çarpı ikinci ters çevrilir. 5 bölü 62 olur. Buradan da kolayca sadeleştiririz. 62'ler gider. Cevabımız 5 bölü 1 yani 5 olarak buluruz. Bu arada karşıdan çok güçlü bir ışık vuruyor. Hani video karanlık olmasın diye. Bundan dolayı gözlerim de kapalı çıkıyor. Sinirliymişim gibi görünebilir arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Tamamen ışıktan dolayı böyle gözlerimi tam açamıyorum. Ama görüntü güzel olsun diye başka yapacak da bir şey yok. Ama yakında buna da bir çözüm bulacağım. Şimdi bir joker soru. Hatası olan arkadaşlarımız için bir telafi sorusu. Buyurun. 1 bölü 2 bölü 8 bölü 10 standart bir bölme işlemi. Birinci aynen yazılır. 1 bölü 2 çarpı ikinci ters çevrilir. 10 bölü 8 olur. Sadeleştiririz. 10'u 2'ye böl 5 yapar. 2'yi 2'ye böl 1 yapar. 1 kere 5 5, 1 kere 8 8. 5 bölü 8 A şıkkı doğru cevap. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kaç doğrunuz olduğunu yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca konu isteklerinizi ve kanalımız hakkındaki video önerilerinizi de bekliyorum. Ekranda gördüğünüz logoya tıklayarak kanalımıza kolayca abone olabilirsiniz. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.